Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntülerinden, yepyeni karelerinden muhteşem bir videonu, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini beğenip sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem, en özel, en yeni görüntüleri, en sevecen paylaşımları, en keyifli kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla, muhteşem karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.